Merhabalar sevgili takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere 10 günlük süreçte hayatınızda neler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine ben niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir karşılıklı bir görüşme yapacaksın. Sevdiğin insanla ama bir yüzleşme gibi gözüküyor bu 10 günlük süreçte. Yani aranızda sorunlar varsa konuşmak olabilir. Çoktan beri görüşmüyorsanız bir araya gelip bu durumları çözmek de isteyebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Bak burada bir de gözyaşı var. Gözyaşı dökenleriniz var. Yani bir sorun, bir sıkıntı var. Bundan dolayı da bir gözyaşı dökenleriniz olmuş gibi. Evet, hayatında eksik neyi hissediyorsun? Yani birisinin yokluğunu hissediyorsun arkadaşım. Senin için değerli olan birisiymiş bu. İlle de aşk anlamında demiyorum bunu. Yani önemli olan bir arkadaşın, senin için değerli olan ya da bir yakının. Hani ama şu sıralar böyle bir görüşmüyor musunuz? Aranızda sorunlar mı var? Hani nasıl desem, etkisindesin sanki. Aklına çok sık geliyor olabilir. Demek ki bir şeyler size malum oluyor. Arada sorun varsa düzelecek gibi bu kişiyle. Yani senin için de önemli birisi bu. Ufak ufak paralarınız var, dışarıda alacağınız paralar, bunlarla alakalı gelişmeler olacak. Kiminiz çok hızlı bir şekilde paralarınızı toparlayacaksınız. Kiminiz de biraz daha böyle sanki zamanı var gibi ama diyorsun ki yani işim gücüm rast gitmiyor ya da işte istediklerim olmuyor. Sakın böyle sitem etme arkadaşım. Gerçekten kadersel bir durumların var. Hayat akışında güzel şeylerin olacağı gözüküyor. Mesela aşk hayatında sorunlar var ama çözeceğini de gösteriyor bakın. İşle alakalı konulardaysa bir görüşme var bak. Burada bir görüşme var, çok önemliymiş senin için ve bu görüşmeden sonra da bir şeyler sonuçlanacak. Yeni bir adım mı attın sen, bir işin peşinde misin artık neyse, bu görüşme senin için çok önemliymiş arkadaşım ve sonuç alacaksın bu 10 günlük süreçte. Evet. Şimdi sevdiğin insan hak etmediğin şeyler yaşatmış sanki sana ya da bunu eşin de yaşatmış olabilir. Bak hayatındaki insana göre niyet al, olur mu arkadaşım? Beni dinleyen evliler de var çünkü, bekarlar da var. Hayatına göre niyet al. Şimdi hak etmediğin şeyler yaşatmış, bir hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Bir güvensizlik mi oldu aranızda, bir yalan mı oldu? Neyse artık bu konular bu sıralar bir konuşulacak zaten ama hak etmedim diyorsun. Yani sen bu konuyla alakalı üzülüyorsun. Çok böyle gününe yansıtıyorsun yani ve bu 10 günlük süreçte de bu durum biraz seni etkileyecek. Üzerinden atamayacaksın ama sonuç olarak çözeceksiniz.
Yakın çevrenden birisi kendini çok böyle nasıl desem olduğu gibi değil de farklı sana kendini gösteriyor gibi. Bu kişiye biraz dikkat etmeni istiyorum. Davranışları farklı. Konuşmasıyla davranışları bir değil gibi. Yani bu insana biraz mesafe koy. Yani mecburiyetten görüşüyorsan da mesafeni korumalısın arkadaşım. Çünkü neden? Sıkıntı verebilir, huzursuzluk verebilir. Yani enerjiniz de tutmuyor zaten bu kişiye. Bu kişinin kim olduğunu sen çok iyi biliyorsun. Evet. Ve burada R harfinden birisinden de bir haberiniz var. R harfi olabilir, S harfi olabilir arkadaşlar. Bu harfler gözükmüş. İsmin içerisinde baş harfi olabilir ama nasıl desem bir yüzleşme gibi sanki bu. Eğer harfler uyuyorsa, arada bir sıkıntı sorun varsa. Ortağınız varsa arkadaşlar, bu ortağınızla bir ayrılık mı düşünüyorsunuz? Yani bu ortağı bitirmek mi istiyorsunuz, bu ortaklığı? Eğer böyle bir durum varsa sanki anlaşacak gibisiniz. Hani biraz daha bunu zamana bırakacak gibisiniz. Ama güven sizin için çok önemli. İş ortamında olsun, ne olursa olsun, konu ilişkide de olsa güvene çok önem veriyorsun. Araba mevzularında yani senin arabanda bir arıza mı var arkadaşım? Bak, arabası olanlarda bir sıkıntı hissediyorum. Ya bu sıralar bir yere çarptınız, bir kaza mı oldu? Ufak tefek böyle bir tadilatlık durumlar var gibi sanki araba konularında bakıma verebilirsin. Ya da işte dediğim gibi ufak tefek bir arızalar çıkmış olabilir ama bu sıralar masrafların artacak, arabayla alakalı görünüyor. Düşüncende almak varsa da bu 10 günlük süreçte bir şeyin takibindesin ama arabayı almak istiyorsan da bir fırsat kolluyorsun sanki. Ondan sonra da bu adımını atacak gibisin. Evet, boş bir arazi var, satışa mı çıkardın? Burayla alakalı bir yaptırmak istediğin bir düşüncen mi var? Ne yaptırmak istiyorsan karar vereceksin. Ya malla mülkle alakalı konularda biraz belirsizlik var. Niyetinizde bir yarım kalmışlık var. Tamamlamak isteyeceksiniz. Yani niyetinizi netleştireceksiniz. Bir de miraslık konularda bir kavga, bir gerginlik var sanki. Anlaşamayabilirsiniz. Bakın, konular eğer gündeme gelmediyse, bunlar konuşulmadıysa yakın bir süreçte konuşulacak. Yani bir 10-15 günlük bir süreçte bir miraslık konular gündeme gelebilir. Yani hakkını isteyebilirsin ya da birisi de hakkını isteyebilir. Bu konular açılabilir yani. Ama sonuç olarak anlaşamadığınız konularda da hani gerek senden gerek karşı taraftan anlaşılmayan bir durum olursa da bu bir satışla, elinizden çıkartmayla bir tamamlanacakmış. Sanki bir devlet kapısıyla da bir davayla da halletmek isteyenleriniz olabilirmiş. Evet.
Yalan en sevmediğiniz şey herhalde arkadaşlar. Birisi sana yalan mı söyledi? Bunu hazmedemiyorsun. Yani nasıl yapar diyorsun. Güvenimi sarstı diyorsun. Yani kim bunu yapan sana? Yani benim iyi niyetime karşı bana bu yapıldı diyorsun. Sen çok iyi niyetli birine davranmışsın ve birisi de sana yalan söylemiş. Yani senin iyilik yaptığın kişi sana yalan söylemiş. Ve burada kendini sorguluyorsun. Yani kendine kızıyorsun. Neden diyorsun? Yani kendimi böyle bir duruma soktum diyorsun. Yani kızıyorsun kendine. Birisi de seni bu konu hakkında belki de uyardı. Belki de gözünü açtı. Senin bir dostun ya da bu durumdan hoşuna gitmeyen birisi seni uyarmış da olabilir. Sen gözünü açmışsın sanki. Her şey bizler için arkadaşlar. Her şey bizler için. Çok güvenmemek lazım herkese. Yapmaz dediğimiz insanlar bizi kırabilir maalesef. Evet, deve görünüyor bakımda. Bir kapı açılıyor arkadaşlar. Hem de kısmetli bir kapı. Yani bu çok istediğiniz bir durumla alakalı bir kapınız açılıyor. Yani bu her şey olabilir, iş olabilir. Yapmak istediğiniz ne varsa hayatınıza göre dinleyin beni. Bir kapı açılıyor yani olur diyor yani bakın. Kısmet diyor yani bu olacak diyor yani. Çok istediğin bir şeyi başaracaksın sen, alacaksın ya da. Evet. Umulmadık bir yerden de bir para gelecekmiş. Yani bu gelirinizden hariç umulmadık bir yerden de bir hakkınız ya da bir paranız gelebilir. Yani rızık kapılarınız açılmış arkadaşlar. Deve de var çünkü bakımımızda bunun anlamı kısmettir, berekettir. Evet, gözünüzde bu sıralar bir işi de büyüteceksiniz. Yani yapayım mı, yapmayayım mı ya da işte isteksiz olabilirsiniz, böyle halsiz olabilirsiniz. Hani bu sıralar yapmak istemeyebilirsiniz. Ama siz başladığınızda da her şeyi tamamlarsınız. Sadece başlarken biraz gözünüzde büyüteceksiniz. O işte neden oluyor? Bu nazardan gözden oluyor arkadaşlar. Ağırlık çöküyor üzerinize ve isteksizlik çöküyor. İşte bunlara dikkat edin. Evet. Yani güzel işaretler var bugün bakımda. Burada da arkadaşlar arı görmüştük. Arının anlamı da yani fincanda da arı görmüştüm. Burayı geçmişim. Bereket gerçekten çoğalacak yani bereketleriniz ve çoktan beri zorlandığınız maddi konularda güce geleceğinizi gösteriyor. Alamadığınız bir paranız varsa alırsınız. Beklenmedik bir yerden, ummadığınız bir yerden de rızkınız da gelebilir. Gerçekten güzel çıkmış. Yani bir fincanda bu kadar işaret olur mu? Bereket işareti var yani. Bu fincanda hem tabakta hem fincanda bereket işaretleri var. Evet, küs olduğun insan çok derin düşünüyor seni.
İkilem çok yapıyor. Çok istediği halde kendini durdurmaya çalışıyor. Durduramayacak. Adım alanlarınız olacak. Ama bu adımı atarken çok düşünecek. Neden biliyor musunuz? Yani sanki siz öncesinde bu adımı atmışsınız, cevap vermemiş size ya da işte karşılık alamamışsınız. Sizi bir kırmış yani bu insan. Çünkü emin olamayacak. Aynı şeyi yapar diye. Yani bir de adım atması zormuş onun için. O kadar da ego gurur var yani. Böyle birisi adım atacak. Artık gerisi size kalmış ama bazılarınız da bekliyorsunuz. Yani sevdiğiniz insandan adım almayı bekliyorsunuz. Barışmalar olur. Tekrar ama aynı şeyi yaşatabilir karşındaki insan. O samimiyeti göstermesi lazım arkadaşlar. Hemen geldi deyip de kalbinizi gönlünüzü açmayın. Bakın sizden o kadar emin ki aynı hataları yapabilir bu insan. Sevmeyi seviyor ama davranış olarak biraz böyle beraberliğin içerisindeyken hak ettiğinizi göstermiyor. Ayrıldığınızda sizi özlüyor, sizi düşünüyor. İşte yani kara kara düşünüyor mesela şu anda ama beraberliğin içerisinde de değerinizi göstermiyor size. Ya da gösterse de devam ettiremiyor. İşte burada bir sıkıntı var. Sonra da sıkıştığı zaman ya da üzerine gelindiği zaman, bir şeyler sorgulandığı zaman da kendini çeken birisi bu. Hatta engelleyebilir de, böyle de bir karakter. Evet, sevgisi var ama davranışlarında büyük sıkıntıları var bu insanın size karşı. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.